Bugün Roma Hamamı'ndayız. Diğer bir ismiyle Ankara Hamamı. Geçmişi 3. yüzyıla dayanan Ankara'nın göbeğinde Altındağ ilçesine bağlı Ulus Meydanı'nda hemen 1-2 kilometrelik mesafede Roma Hamamı'nı hep beraber gezeceğiz. Etrafa bir göz atalım, bir yandan da muhabbete devam edelim.
Hayda.
Girişte bizi böyle bir alan karşılıyor. Sağ tarafa doğru daha geniş bir alan var. Sol tarafa doğru ise kısa bir alan var. Biz soldan devam edelim. Ortada geniş bir meydan. Soldan devam edelim. Sağlı sollu kitabeler var. Kitabe Roma dönemi diyor ama tarihi bilinmiyor. Çeşitli kitabeler üzerinde yazılar var ama ne yazdığıyla ilgili hiçbir şey yok. Burada Açık Hava Müzesi 65.000 metrekarelik alan diyor. 97-2001 yıllar arasında çalışmalarda Açık Hava Müzesi görünümüne kavuşmuş. Şöyleymiş. Umarım görüyorsunuzdur. Şu şekildeymiş. Şimdi bunun son halini göreceğiz. Burası Ulus'un göbeğinde, Ankara'nın göbeği, hatta Ulus'un göbeğinde çok fazla bilinmeyen bir tarihi alan. Burasını çok fazla bilmiyor. Aslında çok güzel bir mekan ama çok da bilinen bir mekan değil maalesef. Karşı tarafta hala kazı çalışması devam ediyor ama biz şöyle içeriden bir dolaşalım. O tarafa sonra geçeriz. Burada bir mozole var ama ne olduğuyla ilgili. Lahit kapağı diyor. Bu sadece kapakmış. Bizans dönemine ait lahit kapağı. Burası 3. yüzyılda Roma İmparatoru Sağlık Tanrısı adına yaptırmış burayı. Normalde hamamlar taşla görünümünde olurmuş ama burası onlardan ziyade tamamen farklı olarak İmparatorluk hamamı görünümündeymiş. Yani bu da zenginlerin, imparatorluk çevresinin geldiği hamam olarak biliniyor. Burada bir lahit var.
İçine bakıyoruz. Tabii ki hiçbir şey görünmüyor. Roma dönemi diyor. Aelius Cyrillus sadece kendi ülkesine değil aynı zamanda diğer şehirlere de ergenlik çağında senatonun bir üyesi olmanın değerini addediyordu diyor. Kardeşleri Cart Curt falan filan Alexandra İskenderiye'den getirmişler ve varisliğe layık olarak küllerinin olduğu sandığı saklamışlar diye bir açıklama var. Evet, bir şey anlamadınız, ben de anlamadım ama önemli birinin şeyiymiş, lahdiymiş. Burada da yazılar var. Normalde burası höyükmüş. En üst tarafta Roma devrinden kalıntılar, Bizans ve Selçuklu kalıntıları varmış. En altta ise, bunların altında ise Frig uygarlığı tarafından yapılan kalıntılar bulunmuş. En alt tabakada. Yani kat kat üst üste tarihi eserler bulmuşlar. Yanlış hatırlamıyorsam 7. yüzyılda da yangından tahrip olmuş buralar. Daha sonrasında yapılan kazılarda sikke bulmuşlar buradan. Yanlış anlaşılmasın. Sikke dediğimiz küçük devrim paraları. Sikke bulunmuş. Bu sikkelerden de tahmini olarak 500 yıllık olduğu anlaşılmış bu mekanın. Şurada birinin mozolesini, suratını yapmaya çalışmışlar ama tabii zamanla tahrip olmuş. Heliton Omar diyor. Şurada bir Omar yazısı görüyorum ama OMAR. Emin Omar mı ne, öyle bir şey. Daha önce söylediğim gibi şehrin merkezinde olmasına rağmen insanlar buraya pek rağbet göstermiyorlar. Sebebi de bizim milletimizin sanattan, tarihi eserden anladığı şu: taşların neyini göreceğim? Yani bizim millet şuraya gelse şunun hakkında güzel bir espri yapmadan buradan çıkmaz. Ama halbuki kaç bin yıllık ya da kaç yüzyıllık üzerinde yazılar olan bir tarihi eser. Bizim memleketimizin %90'ı tarihi eser ama bir türlü kıymetini bilemedik maalesef. Eğer bu taraflara yolunuz düşerse Ulus'a, ki Ulus'a yolu düşmeyen Ankaralı çok nadirdir. Kesinlikle buralara gelin ve buraları gezin. Şurası sanırım bu alan sadece hamam olarak kalmamış tabii ki. Spor alanı yazıyor, işte çeşitli alanlar yazıyor. Onları şimdi size göstereceğim tabelalarını da. Şöyle çıkalım. Bu taraf.
Şu şekilde taşlar, sütunlar, işte spor alanları, lahitler falan var ama gördüğünüz gibi bir kişi orada, bir kişi burada. Başka da kimse yok benden başka. Bu taraf ise güneş yansıyor olabilir. Diğer taraftan da çekeceğim size. Şöyle yüksekten alayım. Şöyle görüyorsunuz. Burası hamam kısmı. Şu aşağıdaki taşlar ne işe yarıyor? Hiçbir fikrim yok. Burası yani böyle tarihi alandan çok piknik alanına benziyor. Burayı halka açsalarmış, bizimkiler gelir burada piknik yaparlarmış. Şurası da havuzmuş. Havuz bayağı da büyük gördüğünüz gibi, öyle eften püften bir havuz değil. Bayağı bildiğiniz büyük bir havuza sahip hamam. Yani kaç metre? 50 metre vardır herhalde. Tam metrelerle aram iyi değil ama 50 metre vardır diye tahmin ediyorum. Burada hamamın büyüklüğü hakkında soyunma odası, sıcaklık, soğukluk, giriş. Burası şey olarak tasarlanmış. Ankara'nın mevsimine göre sıcaklık alanı daha büyük. Nerede o C? Sıcaklık alanı gördüğünüz gibi daha büyük bir yere sahip. Soğukluk ise F çok ufak bir yere sahip. Çünkü Ankara'nın dediğim gibi iklimine göre tasarlanmış bu hamam zamanında. Bir de ılıklık varmış. Ilıklık da daha küçük bir alanda gördüğünüz gibi. A ise soyunma odası. Kazı çalışmasının diğer tarafına bakalım. Başka ne var ne yok. Çok sessiz ve sakin bir yer burası. Yani öyle tarihi eser diyorlar ama ne turist var ne Türk insanı var. Hiç kimse yok. Sürekli söylüyorum. Ama çok rahat. Gördüğünüz gibi oturak koymuşlar buraya. Gelip buraya oturup dinlenebilirsiniz. Yani eşinizi çocuğunuzu alıp buraya gezmeye gelebilirsiniz. Çok rahat, çok geniş, yasak demişler ama burada açmışlar. Acaba girsem ne olur ki? Ayıp olur ya. Girmeyeyim değil mi? Hala kazı çalışmaları devam ediyor. Gördüğünüz gibi alttan alttan sürekli bir şeyler çıkarıyorlar. Biraz önce söylediğim gibi burası Selçuklular, Romalılar üst üste, Bizanslar üst üste yapılmış bir tarihi alan. Hep üst üste. Zamanında nasıl üst üste yaptılarsa, hani gelip buraya hamam yaparken alttaki yapıyı görmemişler mi bilmiyorum. Ama en altta Friglerden kalma kanıtlar varmış. Belki biraz daha kazınca daha da alttan bir şeyler çıkabilir. Bilmiyoruz. Kazmaya devam ediyorlar. Şöyle bir aslan şekline benzeyen bir şey var. Aslana benzetmişler ama yani şöyle uzaktan bakınca neye benziyor? Kurabiye canavarına benziyor. Çok da aslana benzememiş.
anlıyoruz ki sanatta bunlar tırt. Bu da böyle herhalde su falan dolduruyorlar. Burada yine birinin mozolesi var ama sadece göğüsleri görünüyor. Kafa içeri çökmüş. Burası nerede diye sorarsanız Ulus'tan dış kapıya doğru giderken Çankırı Caddesi'nde hemen pavyonların olduğu bir yerde. Yiba Çarşısı'nı bilenler daha iyi anlayacaktır. Yiba Çarşısı'nın yanında. Yani öyle aman aman büyük bir tabelası falan yok. Küçük bir tabelası var. Girişini bile ben bildiğim halde biraz önce zor buldum. Hemen yanında okul var. Ticaret meslek olması lazım. Emin değilim. Okulun yanından girebilirsiniz. Çok eski bir yer olmasına rağmen, tarihe sorulmasına rağmen gördüğünüz gibi kalıntılar çok sağlam. 3. yüzyıldan bu yana korunmuş bir şekilde tertemiz kalmış bir Ankara'nın göbeğinde tarihi eser. Buraya gelin, burayı gezin. Etraf temiz, sessiz, sakin. Girişi de 5 lira. Burada ne diyor? Sezar diyor. Sezar Reliefs. Sanki bunu bizimkiler yazmış gibi duruyor ya. Birçok kişi için pek bir şey ifade etmese de buralar taş toprak diye ben seviyorum kendi adıma böyle yerleri. Benim gibi sevenler de varsa gelsinler. Ve buranın en güzel yerlerinden bir tanesini gösteriyorum size. Bu alan şöyle en güzel alanlarından bir tanesini diyecek olursanız sessiz, sakin, yeşillik, ağaçların altı ve oturacak yerler var. Ve iyi de tabii ki tadına bakmadan olmaz. İyi de çok güzel ama video çekerken çok zor oluyor. Oturacak yere bakar mısınız? Şöyle etrafa yukarıdan bir bakın. Eğer işiniz gücünüz yoksa Ankara'daysanız, gidecek bir yer bulamıyorsanız gelip burada bir yarım saat, bir saatinizi harcayabilirsiniz. Gayet temiz, güzel gezilecek bir yer. Bir videonun daha sonuna geldik. Kolaçan'la Ankara'yı geziyorsunuz. Hep beraber geziyoruz. Gezi videolarımız gelecek. Ankara'yı size gezdirmeye devam edeceğim. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ben de iyideleri yemeye devam edeyim.